Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Mars'ın Akrep Burcu'na geçişini konuşacağız. Mars zaten Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni ve kendi yönettiği burçta çok güçlü bir çalışım yapacak. Sizin için bu alan bilinçaltınız, ruhsal dünyanız, gizli düşmanlıklar, perde arkasındaki işler, kapanmamış meseleleri ön plana taşıyacak. Şimdi burası aynı zamanda inziva, içsel arınma, korkularla yüzleşme, ruhsal şifa alanı. Mars'ın bu alanda ilerlemesi, içinizde bir süredir sizi yoran, belki de farkında olmadığınız kaygı ve bastırılmış duyguları ortaya çıkartacak. Kimi yay burçları için bu dönem yalnız kalma, geri çekilme, biraz kendi iç dünyanıza dönme ihtiyacını doğuracak. Bilinçaltınızda biriken öfke ve kırgınlıkların açığa çıkması mümkün olacak. Sağlık açısındansa bağışıklığınıza dikkat etmeniz, bedeninizi fazla yormamanız gereken bir süreç olacak. Çünkü bu alan bedeninizi zayıflatan durumları işaret edebilir. Mars burada gölge tarafından bahsedecek olursam kendinizi sabote etmek anlamına gelir aslında. Ama bilinçli bir şekilde kullandığınızda aslında büyük bir arınma ve yeniden doğuş sürecini başlatacak. Yani bu dönemi bir içsel temizlik olarak görmek en sağlıklı yaklaşım olacak sizin için. Zihninizin derinlerde çalışan bir dedektif gibi olmasına neden olacak aslında. Bilinçaltınızdaki düşünceler, korkular, bastırılmış duygular yüzeye çıkacak. Rüyalarınız yoğunlaşabilir, sembolik mesajlar taşıyabilir. Bu dönemde rüyalarınıza özellikle dikkat etmenizi öneririm. Çünkü size verilen mesajlar hayatınızdaki yönü değiştirecek şekilde olabilir. Meditasyon yapmak, terapi, bilinçaltı çalışmaları için de çok güçlü bir dönem. Ama tabii gölge tarafında zihinsel takıntılar, kuruntular, gereksiz kaygıları da arttırabilir. Özellikle gizli düşmanlar veya arkanızdan konuşan kişiler bu dönemde fark edilecek ve gözünüzün önüne gelecek. Sözleriniz keskinleştiği için siz de istemeden gizli kalan bir sırrı açığa çıkartabilirsiniz bu arada. Buna da dikkatli olmalısınız. Yani sır olarak kalan ve aslında kalmaya da devam etmesi gereken bir konuyu bir öfke konuşmasıyla ortaya çıkartabilirsiniz. Sağlık açısından da bedeninizin verdiği gizli işaretleri fark edeceksiniz. Örneğin uzun süredir göz ardı ettiğiniz küçük bir rahatsızlık bu dönemde dikkatinizi çekecek olabilir. Bir yandan da size karşı böyle iyi görünüp aslında hasetlik eden kişileri fark etmek, arkanızdan çevrilen işleri öğrenmek, hayatınızda böyle iyi davranıyormuş gibi yapıp da aslında sizi kıskanan insanları fark etmek için de çok doğru bir zaman diyebilirim. Zaten önünüze gelecekler. Önünüze çıkacaklar demek mümkün.
Perde arkasında yürüyen işler ve finansal düzenlemelerin içinde daha şanslı bir dönemdesiniz. Daha şanslı bir şekilde çözülmesini sağlayacak bir dönem. Ortak kaynaklar, miras, kredi, borç, sigorta, finansal paylaşımlarla alakalı, geçmişten kalan bir borcun kapanması mesela, miras ya da tazminat gibi bir konunun çözüme ulaşması. Ruhsal açıdan çok güçlü bir enerjinin çalışması, bilinçaltınızdaki yüklerden kurtulmak, geçmişten kalan konuları, korkuları bırakmak, psikolojik olarak iyileşmek için de güzel fırsatları size getiriyor olacak. Görünmez kaynaklardan da yardım alabilirsiniz. Bu dönemde hiç beklemediğiniz bir kişiden, kurumdan ya da ruhsal bir deneyimden büyük bir destek görme ihtimalinizin olduğunu da eklemek isterim. Bir yandan da aile, kökler, yuvanız, evinizle alakalı kalıcı düzenlemeler yapmanıza neden olacak bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Aileyle ilgili sorumluluklar, evin yükleri, geçmişten gelen köklerle yüzleşme gündemleriniz olabilir. Aileyle ilgili meselelerde çözümcü ve kararlı olabilirsiniz. Belki evin içinde tadilat, düzenleme, taşınma gibi işleriniz varsa bunlarda netleşme olur. Belki de ebeveynlerle ilgili geçmişten kalan sorumluluklarınızı yerine getirmek durumunda kalacaksınız. Psikolojik olarak çocukluk korkularınızla yüzleşip içsel dünyanızda kalıcı bir temizlik yapmanız çok olası. Hem ailevi hem de ruhsal düzeyde kalıcı dönüşümleri sağlayabilirsiniz. Bu dönem sizin için bir arınma, kapanış ve ruhsal şifa dönemi aslında. Belki görünürde büyük bir değişim yokmuş gibi görülebilir ama perde arkasında sizin için çok önemli bir temizlik var. Çünkü bu süreç tamamlandığında artık içinizdeki yüklerden kurtulduğunuzu fark edeceksiniz. Ailenizle olan bağları dengeleyeceksiniz. Hem de ruhsal, aynı zamanda da maddi anlamda daha özgür olduğunuzu hissedeceğiniz bir noktaya geleceksiniz. Umarım en faydalı şekilde yaşarsınız, görürsünüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.